Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Ee, yine kalıplarla Almanca öğrenmeye devam ediyoruz. Ee, serinin yedinci videosundayız. Hiç vakit kaybetmeden hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü kalıbımız Ich weiß nicht, was du meinst. Ich weiß nicht, was du meinst. Neyi kastettiğini anlamıyorum, bilmiyorum yani. Bilmiyorum sen ne kastediyorsun aslında tam tercümesi. Bunu ne zaman söyleriz? Du hast schon gestern was angedeutet. Angedeutet. Dün bir şeyi ima etmiştin. Andeuten bir şeyi ima etmek, bir şeyi kastetmek. Du hast schon gestern was angedeutet. Dün bir şey ima etmiştin ya. Ha. Ehrlich gesagt, ich weiß nicht, was du meinst. Ya doğruyu söylemek gerekirse, dürüst olmak gerekirse ehrlich gesagt. Ehrlich gesagt çok kullanılır. Ich weiß nicht, was du meinst. Ne kastettiğini anlamıyorum. Yani ya anlıyorum ama tam böyle bir direkt sana söyleyemiyorum ya da gerçekten anlamıyorum yani. Ich weiß nicht, was du meinst. Evet, bunu da böyle ezberleyelim arkadaşlar. Bir sonraki kalıbımız Ich hab mich total verquatscht. Verquatscht. Ich hab mich total verquatscht. Ee, yani bir quatschen konuşma, böyle gevezelik etmek, konuşmak anlamında. Ee, ama bu böyle şey konuşmak. Yani iki kişi bir araya gelir böyle böyle havadan sudan boş boş konuşursun, işte bir şeyleri yorum yaparsın vesaire. İşte buna quatschen diyorlar. Ee, burada da e, konuşmaya dalıp eğer e, bir şeyleri unuttuysanız e, bunu söyleyebilirsiniz. Ich hab mich total verquatscht. Du bist zu spät. Du bist zu spät yani. Diyor ki arkadaşınız sen geç kaldın diyor. O da diyor ki sorry, ich hab mich total verquatscht. Yani laf lafı açtı, konuşmaya daldım. Üzgünüm diyor. Ich hab mich total verquatscht. Evet, altmış üçüncü kalıp cümlemiz Das ist total übertrieben. Sorry, übertrieben. Das ist to- total übertrieben. Ya bu tamamen abartı yani. Er hat gesagt, du bist unhöflich. O dedi ki, o arkadaş dedi ki, du bist unhöflich, sen senin kaba olduğunu söyledi. Was? Das ist total, total übertrieben. Bu tamamen abartı yani. Ben ben nasıl kabaymışım yani? Nereden çıkarmış bunu dercesine böyle bir, bir şeyin abartı olduğunu vurgulamak için kullanılır. Tabi totali deseniz de demeseniz de burada total bir daha böyle Betonung yapıyor. İyice vurguluyor. Übertreiben bir şeyi abartmak arkadaşlar. Übertrieben de bu, bu abartılmış diyorsunuz yani. Evet. Das ist total übertrieben.
Bir sonraki kalıp cümlemiz Ich bin richtig stolz auf dich. Ben seninle gurur duyuyorum. Sanki bu bir daha gelmişti gibi. Bazen tekrar olabiliyor böyle. Ee, bir şeyle gurur duymak. Stolz. Ich bin stolz darauf. Bir şeyle gurur duyuyorum. Auf dich, seninle gurur duyuyorum. Birini takdir ettiğini ve gurur duyduğunu belirtmek için kullanılır. Ich hab die Prüfung bestanden diyor. Sınavı geçtim. Ich hab die Prüfung bestanden. Wow, ich bin richtig stolz auf dich. Seninle gerçekten gurur duyuyorum. Helal olsun. İşte bu kardeşim yani. Kardeşim benim. Sana da bu yakışır yani. Ich bin richtig stolz auf dich. Tabi bunu böyle büyükler küçüklere söylüyor. Yani e, makamına, konumuna göre söylenebilecek bir şey. İşte babalar, ebeveynler çocuklarına söyleyebilir. Arkadaşlar arasında söylenebilir. Evet, ich bin stolz auf dich. Seninle gurur duyuyorum. Ich kann damit nicht umgehen. Umgehen mit etwas, bir şeyle başa çıkmak arkadaşlar. Yani bir şeyi başarmak. Ben bununla e, başa çıkamıyorum yani. Buna gücüm yetmiyor demek istediğimiz zaman. Mesela bir işte öğretmen öğrenci var. Çok yaramaz bir öğrenci. E, o zaman bunu diyebilir. Ich kann damit nicht umgehen. Ben bu çocukla başa çıkamıyorum. Er hat mich einfach ignoriert. O beni görmezden geldi diyor birisi. Oh Mann, ich kann damit nicht umgehen. Bu ne be arkadaşlar ya. Oh Mann, ah be. Bu durumla nasıl baş edeceğimi bilmiyorum yani. Ich kann damit nicht umgehen. Evet, umgehen mit etwas arkadaşlar. Ama bunu böylece ezberleyin. Ich kann damit nicht umgehen. Ben bununla başa çıkamam. Başa çıkamıyorum demiş oluyorsunuz. Evet, bir sonraki cümlemiz so war das nicht, so war das nicht geplant. Plan bu değildi. Yani aslında e, işler yolunda gitmemiş. E, işler yolunda gitmediği zaman aslında planlanan şey, yani o beklenen şey bu değildi. Warum sind wir jetzt hier? Neden şimdi buradayız diyor. Warum sind wir jetzt hier? Keine Ahnung, so war das nicht geplant. Normalde böyle planlanmamıştı. Ama biz şu an buraya geldik yani. So war das nicht geplant. Evet, hatırlarsanız ilk cümlemizde so war das nicht gemeint. Aslında bu kastedilmemişti demişti. Demek ki so war das nicht, so war das nicht'i kullanıp sonuna değişik şeyler de getirebiliriz. So war das nicht geplant. Planlanan bu değildi. Plan böyle değildi.
Ich bin kurz davor aufzugeben. Yani aufgeben pes etmek, vazgeçmek arkadaşlar. Gib nicht auf derler mesela. Vazgeçme, devam et anlamında. O zaman ich bin kurz davor, böyle kurz davor da knapp yani neredeyse anlamını veriyor. Und wie läuft dein Projekt? Projen nasıl gidiyor? Ehrlich gesagt, ich bin kurz davor aufzugeben. Yani neredeyse böyle bırakmak üzereyim. Pes etmenin eşiğindeyim demiş oluyorsunuz. Ich bin kurz davor aufzugeben. Evet. Sonraki cümlemiz ich hab keinen Nerv dafür. Evet, bir şey ich hab keinen Nerv dafür. Nerv'in sinir sistemini demekti arkadaşlar. Yani bununla uğraşacak sinirim kalmadı artık. Yani sinirlerim tükendi. Sinirlerim artık böyle e, çok zor durumdayım mu ifade etmek için. Wollen wir das noch besprechen? Wollen wir das noch besprechen? E, besprechen bir iki kişinin aralarında bir şeyi konuşması arkadaşlar. Bunu şimdi konuşalım mı? Nee, ich hab gerade keinen Nerv dafür. Ya bunu artık bununla uğraşacak halim yok yani. Ich hab gerade keinen Nerv dafür. Bununla uğraşacak halim yok diyor. Ich kriege das schon hin. Bir şeyin üstesinden geleceğini, başarabileceğini belirtmek için söyleniyor. Yani moral, moral verici, evet. Das sieht kompliziert aus. Yani das, das sieht aussehen, görünmek arkadaşlar biliyorsunuz. Bu çok böyle komplike görünüyor, çok zor görünüyor diyor birisi. Öbürü diyor ki kein Problem, ich kriege das schon hin. Ya ben bunu zaten ben bunun üstesinden gelirim yani, ben hallederim diyor yani. Hinkriegen biliyorsunuz bölünmüş fiil bu. Hin sona gitmiş. Ich kriege das schon hin. Zaten yani ben bende bunu yapacak güç var diyor. Evet, ich kriege das schon hin. Sorun yok, hallederim. Ve son cümlemiz arkadaşlar. Ich hab keinen blassen Schimmer. Ich hab keinen blassen. Evet, bir konuda yine e, keine Ahnung demenin başka bir yolu arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu konuda fikrim yok demenin başka bir yolu. Weißt du, wer war das? Biliyor musun kimdi o? Ee, daha doğrusu kimin yaptığını biliyor musun? Wer war das? Kim bunu yaptı? Yani bir şey yapılmış. Nope. Bu da e, ne gibi, nein gibi. Bunun böyle biraz daha bir değişik bir versiyonu. Nope. Ich hab keinen blassen Schimmer. Ich hab keinen blassen Schimmer. Hiçbir fikrim yok yani. Ka- tamamen bu konuda hiç böyle kafamda bir şey yok demek istiyorsunuz. Ich hab keinen blassen Schimmer. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.